Fatih Hocam, şimdi az önce dediniz ya, gece biriktiriyorum, namaz kılıyorum.
Namaz böyle bir şey. Angarya.
Gece namaz, şimdi e, teheccüd namazını, evet benim çok hayatımda yoktu ama sonra fark ettim ki Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde gece namaz kıl diye özellikle vurgu yapılmış.
O ayrı. Hemen onu ama dikkat edelim, yanlış bir şey de yapmayalım. Teheccüd namazı Efendimiz üzerine vaciptir. Bizler için gece namaz kılmak sünnettir. Tabii ki bir insanın geceliğin belli bir saatte kalkıp Allah'a hususi dua etmesi böyle nasıl biliyor musunuz? Hiçbir engele takılmadan doğrudan görüşme saatidir.
Eyvah. Ya gece uykudan uyanıp
Ama ama Kur'an-ı Kerim'de çok çok geçen gece namaz kılma meselesi akşamla yatsı namazıdır.
hmm,
Yani dinleneceğin saatte hemen geldim eve yattım değil de bak bir toparlama, salatül işa namazdır.
namazını
Ee, Kur'an-ı Kerim'de teheccüd namazı olarak onlar gündüz ve gece namaz kılarlar denildiğinde o gündüz ve gece e, sabah namazıyla beraber öğle ikindi, akşamda yatsıdır.
anladım. Gece, akşam ve yatsıyı kastediyor.
Bir de hususi olarak Efendimiz'e bu gece namazının yazıldığıyla alakalı şey var. Bir de geceliğin onlar dua ederler, namaz kılarlar manasına da bazen dua manasına da gelir.
Hmm.
Geceliğin bir insanın ettiği dua, hele sabah namazından uykunu terk ediyorsun.
Yani orayı soracaktım. Oradan da sabah namazına gelecektim.
He.
Yani sabah namazı e, tamam, kimi de şöyle.
He.
Ya ben namazlarımı kılıyorum ama sabah namazına kalkamıyorum. Kimi de böyle bir etrafta arkadaşlarımız, dostlarımız var.
İnanın ki gerçekten bu sözünde dertliyse eninde sonunda kalkar Türker abi.
Hele ki şu an saatler de çok geri. Çok müsait.
Müsait, hayır.
Çok müsait.
Yani bu şeyle alakalı. Ee, namazdan ilk başta o söz yarım kaldı. Yavaş yavaş bu asgaride insan adımlamaya başlarsa vücut çok çabuk toparlanan bir şey.
O ritme alışıyor.
Alışıyor, istiyor. Yani göz kendiliğinden açılıyor yani. Arz edebiliyor muyum?
Evet.
Öyle bir boyuta geliyor ki bir de başlamanın şöyle bir avantajı var. Mesela bir insan dese ki ya ben başlıyorum bırakıyorum, başlıyorum bırakıyorum. Bu sözü de çok duyarsınız. on gün kılıyorum, on beşinci gün bırakıyorum. <clears throat> Aradaki dört gün ne oldu diyor şimdi insanlar. Bunun şu birkaç sebebi var. Birinci gün namaza başladığı insanla onuncu gün namaz kılan insan aynı değil Türker Bey. Biliyor muydunuz bunu?
Birinci gün başlayanla
Şimdi ben namaz kılmaya başladım. Bugün başladım. Dokuz gün sonra namazı kılan benliğimle birinci gün başlayan benliğim bir değil. On gün sonra bırakıyorum diyenler şunu atlıyorlar.
nasıl bir fark var?
Bitiyor. Çok güzel.
Birinci gün namaza ilk defa hayatına başlayan kişi şöyle düşünelim. Askere alınmış acemi birliğindeki asker gibi. Biraz ilerliyor, onbaşı oluyor. Biraz ilerliyor, çavuş oluyor.
Güzel.
Ona göre çıkıyor teğmeni bilmem nesi generaline kadar. Şimdi acemi olarak girdiğinde acemi şeytanla uğraşıyor.
<laughs> Çok güzel.
Onbaşı olduğunda onbaşı şeytan geliyor. Mesela albay seviyesinde olan bir veli ise albay şey geliyor, şeytan geliyor. Peygamberlere musallat olan şeytanların hepsi general.
Vay vay.
En üst, en üst seviye şeytan. Mesela bizim taş atıp da gözünü çıkarttığımız şeytan yok.
Doğru.
Onun biz taklidini yapıyoruz. Hakikatine erişmek için Kabe'de şeye hacca gittiğimizde şeytan taşlıyoruz ama onu kim taşlamış?
Hacı'da.
Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail. Onlara görünüyor o. Bize o kadar büyük şeytan uğraşmaz yani. Anlatabiliyor muyum?
Doğru. Çok güzel, çok güzel ifade ettiniz.
Buradaki o yüzden şunu atlamasınlar. Şunu unutmasınlar. Kardeşim sen bir ay sonra namazı bırakıyorsun ama unutma ki manevi yükseldiğin için şeytanın da büyüyor senin. O sebepten bırakmadan devam edersen bu iş çok tatlı. Yani bozulma manasına söylüyoruz. Bir de şu var. Allah Teala muhakkak surette o insana yeni başladı derken bir müjde verelim. Bir adam başladı, otuz senedir kılmıyordu mesela. Ya tamam dedi, başladım dedi. Allah muhafaza eylesin. Beş gün sonra ölüverdi. Bir kaza oldu, bir şey oldu, ölüverdi yani. O beş gün düzenli başlayışının bereketiyle Allah melekleri ne? Ruhunu kabzederken dermiş ki, kulum tövbe etti ve başladı. otuz senelik namaz borcunu da affediyorum.
Eyvallah.
Tövbe etti o. Ömrü olsaydı kaza edecekti. O yüzden başlamak, bu niyet çok önemli. Üç aylar, hani
Ya da hastalandı oruç tutamıyor hocam.
ben Türker, ben Türker, Türker'le bir dostluğumuz var, bir şeyimiz var.
Ama en başta oruç tutuyordu.
Bir mevzudan aramız bozulmuş. Ya bakıyoruz birbirimize, düzelsin istiyoruz falan ama ne ben nefsimi kırabiliyorum, ne o bana prim veriyor. Barışsak keşke diyoruz. O sırada Ahmet abi geliyor, diyor ki ya Fatih gel diyor, ya Türker şurada diyor, beraber bir çay içelim diyor. Ya yoktur falan derken Ahmet abi vasıtasıyla biz birbirimize yanaşırız. Hani hiç kimse demez ki ne oldu sizin dava, ya Ahmet abiyi kıramadım dersiniz. Aslında siz de istiyorsunuzdur onu. Üç aylar böyle bir arkadaş bize.
Yani aram bozuk ya ben gidemem falan. Ha, ne oldu Türker namaza başlamışsın? Abi üç aylar. Ha tabii. Herkes bunu bir avantaj olarak kullanmak lazım.
Çok güzel.
Ya siz de sadece üç aylarda diye kafa tutmamak lazım. Mesela derler ki hocam işte sen konuşuyorsun ama millet Ramazan'dan sonra bırakıyor. Bir tek Ramazan'da namaz kılıyor sonra bırakıyor. Ben hiç bu söze katılmam. Neden biliyor musunuz?
Neden?
Ben denize göre sadece Ramazan'da namaz kılayım diyen bir adam zaten Ramazan'ı ihya etmiyordur.
Oh.
Ramazan'ı anlamamıştır ki.
Doğru.
Ramazan'ı anladığı halde Ramazan'dan sonra bozuk deva- devam eden adam görmedim ben. O Ramazan'ı anlamadığı için devam etmiyor.
Devam et. Peki Fatih Hocam. Ee, estağfurullah çok güzel laf lafı açıyor.
Kusura bakmayın yani çok. Yani,
Ee, hani en başta demiştim ya tadına doyum olmaz.
estağfurullah.
Benim açımdan öyle oluyor hocam.
Estağfurullah.
Ee, zikire gelelim.
Hı.
E, zikrin buradaki önemi nedir? E, fazileti nedir? E, bunu biraz bize zikri açabilir misiniz?
Şimdi zikir, e, yani aslında bu teknik şeyler var ama ben Deniz süreyi e, daha şey kullanmak için biraz böyle orta yerden başlayacağım. Mesela bu şunun gibi. E, hemen şöyle bir namazı durup bir yerde seccade bile sermeden kıldığın namazla seccadeni serip üzerine biraz daha dikkatli bir şey alıp varsa takkeni takıp biraz daha özenerek kıldığın namaz arasında herhalde bir tat farkı vardır. Değil mi?
İlla ki, illa ki.
Şimdi bak bu çok acayip. Diyorlar ki biz namazdan nasıl zevk alırız? Mesela sabah namazı kalkıyorum, Allah'a yalap çap kılıyorum. Diyorum ki sabah namazında mesela zevk almak istiyorsan namazı bir an önce bitireyim diyorsun ya, namazı uzat diyorum. Hemen kalkıp falan yapıyorsun ya. Yok. Mesela secdeye gittin ya, hemen kaldırma kafanı, biraz dur. Rükuda biraz bekle. Normalde hemen kalkacaksın ya. İki saniye fazla bekle. Ne oluyor biliyor musun? Bak sır veriyorum millete.
Evet.
Namaz seni kendisine çekiyor. Namaz seni alıyor. Mana nazlıdır. Senin nazını çekmez. Ama ben senin nazına katlanıyorum dersen gel buraya der. Namaz seni bırakmaz. Zikir de böyle bir şeydir. Esselamu aleyküm, esselamu aleyküm. Kalkıyorsun ya, kalkma, otur. Sübhanallah, sübhanallah. He. Namazdaki melekler, o tesbihi çeken melekleri diyor ki irtibatımızı bozmayalım. Bu adam ibadeti angarya kabul etmiyor. Ben bunu ne demek? Ben ayrılmak istemiyorum ki senden. Al, al, Allah, sübhanallah, sübhanallah, elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Ben senden bıkmam ki.
Namazım tamam oldu ama ben seni, seni seviyorum. Bıkmam ki. Daha ne yapabilirim senin için? Zikir o demek.
Eyvallah.
Namaz kılınıyor, Sübhanallah deniyor, aşure okunuyor. Ya Allah, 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 Allah. Yani nafile bu, tamam. Ya Rabbi senin namazın baş tacı. Biz namazdan ayrıldık ama senden ayrılmadık ki. Biz seni çok seviyoruz.
Demek.
Senin için başka ne yapabilirim?
Doğru.
Anlatabiliyor muyum? Hiçbir ailede vesaire evlilik müessesesinde <clears throat> diyorlar ki ya bu kadar zikretmek var mı yok mu? Var mı? Var mı bakalım farz? Bir kere Kur'an'da var. Zikir Kur'an'da var. Namaz? Hayır. Kur'an? Hayır. Namazın ve Kur'an'ın haricinde var. Namazı en güzel şekilde eda ettikten sonra Allah'a zikredin diye ayet var. O müminler ki ayakta oturarak hatta yanlarına uzandıkları zaman bile Allah'ı zikrederler diye var.
Allah'ı zikrederler.
Devamlı kainatın nasıl yaratıldığını düşünürler ve hep Allah'la muhabbet tazelerler. Subhane ma halakta haza batila. Ya Rabbi sen aykırı, boş bir şey yaratmamışsın, seni tesbih ederim derler. Fakina azabennar. Bizi senden ayırma. Böyle dua ederler. Anı. Ya eyyühellezine amenü zkurullaha zikren kesira. Çok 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 zikredin. Yani çok zikredin ne demek? Herhangi bir adam televizyon, telefonda, bak burası çok acayip, lütfen dinlesinler. Telefonda şöyle çekim yapan bir adama televizyoncu diyor musunuz? Programcı diyor musunuz? Demiyorsunuz. Size programcı deniyor ama neden? Haftanın üç günü, dört günü ekrana ne zaman baksak seni görüyoruz.
Eyvallah.
Yani güzel programların manası. Sizi görüyoruz. Senin işin bu çünkü. Bir şeyi çok zikretmekteki mana da bu. Sizi görenler daima Allah'la zikirde olduğunuzu görsünler demek. Ben tezgahın başındaki hareketlerimle zikir gibi, yolda yürüyüşümle zikir gibi.
Zikir hayatın her alanında. Yani biz nefes alıp verdikçe aslında zikrediyoruz.
Her alanında. Tabii, tabii. Ve bunu mesela bizim ecdadımıza çok güzel yapmış. Diyelim ki çiftçilik vesaire falan olan tekkelere bakın. Hepsinde şu harekette zikir görürsünüz.
Evet.
Hasadı böyle kaldırıyor adam çünkü. Yani ıh, ıh diye buğdayı budayacağına Allah hay, Allah hay diye yapıyor. Hayatında yaptığı hareketi zikirle, zikre de girdiğinde hayatında yaptığı hareketle buluşuyor. Dolayısıyla onun için Allah'la muhabbet tazelemek hem tekkede var hem tarlada. Tarlanın sahibi ayrı, caminin sahibi ayrı diye bakmıyor. Dokuma tezgahı yapıyor. Bu şekilde bunun zikri var.
Yine zikir.
Allah, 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 Allah diye zikir yapan bir adam. Ha böyle zikretmek var mı? Kur'an-ı Kerim'de şöyle zikredin diye bir ayet yok. Demek ki her türlü şekilde zikrederim. Sana ne?